Bir su birikintisine bakarken kendine aşık olan bir adam. Peki bu mit nasıl oldu da günümüzün en zehirli kişilik bozukluklarından birinin adına dönüştü? Binlerce yıl önce Narcissus sudaki yansımasına tutulup ölüme gitti. Ama onun hikayesi ölmedi. Caravaggio'nun fırçasında, Oscar Wilde'ın romanlarında, sosyal medyanın like bağımlılarında yeniden hayat buldu. Peki ya siz etrafınızda hep kendi sesini dinleyen, sizi bir ayna gibi kullanan insanlarla karşılaşmadınız mı? Bu video, antik bir efsanenin psikoloji kitaplarına sızan karanlık yolculuğunu anlatıyor. İnanın, Dali'nin eriyen saatleri bile bu gerçeğin yanında sıradan kalacak. Çünkü burada kendini seven değil, kendinden başkasını göremeyen insanların gizli dünyasına dalacağız. Narsistler neden asla hata yapmadıklarını iddia eder? Bir tablo, bir roman, hatta bir selfie. Narsizm nasıl her çağda moda kaldı? Ve en önemlisi, siz de bir narsistin aynası mı oldunuz? Gelin bu büyüleyici ve trajik hikayeye birlikte göz atalım. Romalı ünlü edebiyatçı Ovidius'un Dönüşümler kitabında mitolojik bir hikaye anlatılır. Irmak tanrısı Cephisos ile arındırıcı suların bekçi perisi Leirope'nin birlikteliğinden bir oğlan çocuk dünyaya gelir. Annesi bu çocuğa Narsist adını koyar. Annesi çocuğun geleceğini merak eder. Zeus tarafından geleceği bilme yetisiyle donatılmış olan kahin Teiresias'a götürür. Uzun bir hayatı olacak mı diye sorar. Kahinin cevabı kısa ve nettir. Kendini bilmezse çok yaşar. Narsist on altı yaşına geldiğinde çok yakışıklı bir genç olur. Peşine pek çok genç kız takılır. Ama narsist onların hiçbiriyle ilgilenmez. Onların aşklarına duyarsız kalır. Burada hikayeye bir karakter daha girer. Bu Eko'dur. Eko, çok konuşan ve insanları etrafında toplayıp onları meşgul eden bir peridir. Tanrı Zeus'un eşi Hera'yı çok konuşarak oyalarken Zeus kaçamaklar yapar. Hera bu durumu fark eder ve Eko'nun sesini alarak onu cezalandırır. Eko artık sadece karşıdakinin konuşmasındaki son kelimeyi tekrar eden bir yansıma haline gelir. Yani konuşmak için bir başkasına ihtiyaç duyan bir zavallı olur. Üzgün bir şekilde ormanda gezinirken ava çıkmış olan Narsist'i görür ve ona aşık olur. Bir süre sonra tüm cesaretini toplar, karşısına çıkar ama Narsist onun aşkını da reddeder. Eko üzüntüsünden günden güne erir ve sonunda karşıdan gelen sesi yansıtan bir kayaya, yani bildiğimiz Eko'ya dönüşür. Olimpos tanrıları bu duruma çok kızarlar. Bu yüce tanrılar başkalarını sevmeyen kendini sevsin derler.
Kendini bilmezlik, kibir ve had bilmezlik narsistin cezalandırılmasına neden olur. Narsist gene bir gün avlanırken çok yorulur ve bir göl kenarında dinlenmeye koyulur. Çok susar ve su içmek için suya eğilince sudaki yansısını görür ve gördüğü güzellik karşısında donar kalır. Kendi silüetine aşık olur, yemeden içmeden kesilir. Günden güne erir ve yorgunluktan gölün içine yığılır kalır. Göle düştüğü yerden güzel kokulu bir çiçek açar. Narsis, bizim bugün Nergis diye bildiğimiz çiçeğe dönüşür. Narsist ile Eko'nun mitolojik hikayesi bize var olan her şeyin değişip başkalaştığını ama asla yok olmadığını anlatır. Ölüm denilen olgunun ruhun kabuk değiştirmesinden ibaret olduğunu hatırlatır. Ruhun bedenden bedene dolaşımını gösterir. Ruh bazen bir insan olur, bazen bir hayvan, bazen bir ağaç olur, bazen de narsist gibi bir çiçek, Eko gibi sadece bir ses olur. Her şey değişir, hiçbir şey yok olmaz. Narsistin bu mitolojik hikayesi Dali, Waterhouse, Caravaggio, Poussin, Turner gibi ressamlara esin kaynağı olarak sanatta kendine yer bulurken Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in resmi, Stendhal'in Kırmızı ve Siyah gibi romanlara da konu olmuştur. Ancak belki de en çok psikolojide kendine yer bulur. Kendine aşık olma anlamında kullanılan narsist kelimesini ortaya çıkarmıştır. Kimdir narsist? Narsist insan için evrende kendinden başka kimse yoktur. Onun için sadece kendi istekleri, arzuları, ihtiyaçları vardır. Sizin varlığınızın onun için anlamı sadece sizin gözlerinizde kendisini görmesine yarayan bir ayna olmanızdır. Narsist sizinle değil sizde gördüğü kendisiyle ilgilenir. Sizin ona sunduğunuz onay, takdir, ilgi için yanınızdadır. Bunları bıraktığınız an hemen bu ilgiyi verecek başka bir ayna bulur kendine. Yani kendi sözde mükemmelliğini ona hissettirmezseniz hemen sizi terk eder. Günümüzde narsist insanların oldukça fazla olduğunu görürsünüz. Siz hal hatır sorduğunuzda sadece kendini anlatan ancak size nasıl olduğunuzu sormayı aklına bile getirmeyenler böyledir. Çünkü evrende yalnız onlar vardır. Her şey onlarla ilgilidir. Empati duyguları gelişmemiştir. Merhamet nedir bilmezler. Asla suçlu olamazlar. Asla yas tutamayan bu insanlar sizin yerinize hemen başkasını koyabilirler. Narsist ve Eko'nun trajik sonu yalnızca bir mit değil, insan psikolojisinin derinliklerine inen bir anlatıdır.
Ekonun yankıya dönüşmesi, narsistin kendi yansımasında kaybolması bize aşkın ve hayranlığın aşırılığına dair önemli mesajlar verir. Günümüzde narsisizm sadece bir mitolojik hikaye ya da edebi tema değil, bireysellik ve bencillikle örülü modern toplumun bir gerçeğidir. Kendini aşırı önemseyen, başkalarının duygularına karşı kayıtsız kalan ve sürekli ilgi arayan bireyler günümüz dünyasında fazlasıyla yaygındır. Sosyal medya çağında kendi görüntüsüne hayran olan, sürekli onay arayan insanların sayısı arttıkça narsistin trajedisinin hala yaşandığını söylemek mümkündür. Ancak bu hikaye bize başka bir şey daha anlatıyor. Her şey değişir ama hiçbir şey tamamen yok olmaz. Peki bizler kendi yansımamıza bakarken gerçeği görebiliyor muyuz?